Arkadaşlar bugün size 3 tane yaralı ağaçtan bahsedeceğim. İlk ağacımız bu. Bu bir kiraz ağacı. Bu ağacın 2 tane dalı vardı. Daha önce başına geleni anlatmıştım. Ben bunun tepesini vurmuştum ve geriye doğru kurumuştu. 2 tane dip sürgünü verdi ve bunlar güçlendiler, büyüdüler. Ama birisi yaralıydı. Geriye doğru kurumadan dolayı ben ikisini bırakmıştım. Neden bıraktığımı daha önceki videomda anlattım. İzleyebilirsiniz. Ama Renkler ve Zevkler kanalındaki bir hocaya ben sordum ve yaralı dalı çıkartıp sağlıklı dalın teke bırakılması gerektiğini söyledi. Bakın ben de öyle yaptım. Yaralı dalı buradan kestim arkadaşlar. Bu taraftaydı yaralı dal. Kestim ve buradaki sağlıklı tek dalı teke bıraktım. Bu şekilde büyümesini sürdürecek. Bakın yaralı dal da buydu arkadaşlar. Kestiğim kısım, bakın burası kestiğim kısım, burası tamamen yaralıydı. Şöyle çevirirsem arkadaşlar bakın. Bu kısım yaralı kısım, bu kısım sağlıklı kısım. Bakın zaten ıslak. Sağ kısım. Bu kısımsa kurumuş kısım. Yan yana yani. Bu buradan tabii iyileştirebilirdi ama çok fazla emek ve güç israfı olur. Bir de bu meyve vermezdi muhtemelen. O yüzden biz beklemedik. Bu yaralı kısmı tamamen çıkardık arkadaşlar. Ve bu kısmı da biz kapatacağız tabii. Siz de böyle büyük yaralı kısımları eğer su tut veya aşı macunuyla kapatırsanız ağacın geriye doğru kurumasını ve mikrop almasını engellemiş olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Bu kalan tek dal artık gelişecektir diye umuyoruz. İkinci ağacımız arkadaşlar burada. Bu da yeşil erik ağacı. Bu yaklaşık 12-13 yıllık bir ağaç arkadaşlar. Bakın ağaç, <laughs> bakın ağaç aslında burada arkadaşlar. Bakın bu bayağı geniş bir gövde, büyük bir ağaçtı. Ama bu birkaç 3 sene önce kurudu arkadaşlar. Gövdesi tamamen kurudu yani. Hastalık aldı muhtemelen. Tamamen kurudu gövdesi. Dip sürgünleri verdi. Kökü yeşil kalmış. Dip sürgünleri verdi. Ben de güçlü olan 2-3 tane sürgünü bıraktım. Diğer sürgünleri temizledim. En son 2 taneye bıraktım. Bakın birisini de daha bu sene yani bir ay önce falan, bir hafta önce belki de kestim. Kestim ki bu liderin gücünü almasın diye. Bakın bunu tek bıraktım. İkinciyi kestim. Siz de eğer bir ağacınızın gövdesi kurumuşsa onun yerine hemen böyle tarumar etmeyin. Bekleyin, çünkü bazen gövdesi kuruyan ağacın kökü yeşil olduğu için kökünden sürgünler veriyor. Ve o sürgünlerden güçlü olan 2-3 tanesini bırakın. En sona da arkadaşlar böyle en güçlü sürgünü tek olarak bırakın. Yeni bir ağaç elde etmiş olursunuz. Bakın bizim yeşil erik ağacımız buradan kurudu. Ama buradan yeni bir ağaç meydana geldi. Yaklaşık 3 yaşında bir ağaç bu. Bakın hatta Çiçekleri de var, görüyorsunuz. Çiçekleri de var. Biraz soğuk vurduğu için çiçeklerinin durumu pek parlak değil ama yine de meyve verecektir. Bakın burada da çiçekleri var. Çiçekleri olan güzel bir ağaç arkadaşlar. Yeşil erik ağacı. Hatta ben bir tane yeşil erik ağacı aşılama yaptım. İğde ağacına. İğde ağacı gereksiz diye düşündüm. Var zaten iğde ağacı. Yeşil erik ağacı aşılama yaptım. Tuttu mu tutmadı mı 2-3 hafta sonra öğreniriz. Onun da bir videosunu yapacağım arkadaşlar. Tutarsa tabii, tutmazsa yapmam da. Tutarsa yapacağım. Bakın bu bu şekilde arkadaşlar. Ve üçüncü ağacımız, 4 değil, üçüncü ağacımız da beyaz dut ağacı arkadaşlar. Şöyle bir çekeyim. Bakın beyaz dut ağacı. Bu normalde büyük bir yaşı yüksek bir ağaç. Yani yaklaşık 12 yıllık bir ağaç. Ama bakın burada ciddi bir yarası var arkadaşlar. Bu kısım tamamıyla böyle sıyrılıp gitmişti. Buradan büyük bir yara alınca da bu gelişemedi. Bir de budanmadı, etmedi. Mesela 3 yıl önce bu ağaç 3-5 tane cılız yaprak veriyordu. Başka da hiçbir şey vermiyordu. Ama ben 3 yıldır bunu düzenli olarak buduyorum. Bakın yine tepelerini falan vurdum, bayağı budadım. Budadıkça bu ağaç yeşeriyor. Hatta geçen sene beyaz dutlar da verdi. Normalde yaprak bile açmayan ağaç meyve verdi. Ve bakın burayı da artık tamir ediyor. Bakın bu yanlardan gelen şeyler burayı kapatacaktır ve tekrar sağlıklı bir ağaç olacaktır arkadaşlar. Siz de böyle yaralı ağaçlarınızı sert budayarak daha hızlı iyileşmesini sağlayabilirsiniz. Özellikle de dut ağacı. İyi budamanız gerekir arkadaşlar.